Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan sevgilisine mutfakta yardımcı oldu değerli izleyicilerim. Yardımcı olduktan sonra güzel kareleri bizler için paylaştılar değerli izleyicilerim. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim, hoşça kalın.